Merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Valla bugün arkadaşlar okyanusta kalıyorum ya. Hiçbir yerimde şey yok. Toprak yok arkadaşlar. Böyle sandalın üstündeyim. Valla buradan çıkmaya çalışacağım. Aha zombi. Zombicim gel buraya, gel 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 gel. Gel. Aha aşağı gidiyor. Bırakalım. Arkadaşlar böyle çöp atan şeyler var mesela. İnsanlar var. Mesela böyle eşya geliyor arkadaşlar. Burayı genişleteceğiz. Yani tek blok gibi bir şey. Bakalım şurada ne var? Lavlar falan var arkadaşlar da. Gerek var mı lava? Evet arkadaşlar, lava aldım şöyle. Şöyle şuraya koysam şöyle. Oo, hadi koyalım. Şöyle koydum. Aa söndü hemen. Niye olmadı? Bloklar var, şöyle alalım. Ha, küp mercan bloğu. Buraya koyalım hemen. Allah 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 Allah. Gel gel, olta var. Yine olta buldum. Oo, bir sürü şey var arkadaşlar ya. Vallahi denizlere çöp atmayın arkadaşlar. Şöyle bunlar açılıyor arkadaşlar ya. Batabiliriz. Ve şöyle koyduk. Allah yanlış koyduk. Aha demir kask gelmiş arkadaşlar. Şunu bir takalım. Allah nasıl oldum arkadaşlar? Çok güzel oldum vallahi ya. Çok yakışıklı oldum. Şöyle bakalım, şunları alalım. Yeşil çimento geldi. Yine buraya koyalım çimentomuzu. Aa yumurta geldi, yumurta, dur. Şunları alalım. Arkadaşlar bir sürü şey geliyor ya, bu ne? Buraya koydum. Bu neymiş? Kalkan. Aha bakın arkadaşlar, kalkanım var. Şöyle. Başka ne ekebilirim? Bu neymiş? Kızıl tuzak kapısı. Buna girince ne oluyor? Hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Bura neymiş? Buraya niye koyamıyorum? Heh koydum. Bunları alalım. Ama arkadaşlar biraz böyle genişleteceğim. Çok saçma oldu da yapacak bir şey yok. Bu neymiş? Allah yine yanlış yere koyduk. Tarafa doğru genişletelim ya. Şöyle yüzerek koyarız yani. Allah. Şöyle koyduk mu? Allah bir sürü blok geldi. Bu ne biliyormuş ya böyle? Allah güzele benziyor. Yün gibi. Tuğla merdiven var. Kullanmaya gerek yok. Basınç plakası şöyle dursun. Bakın. <laughs> Allah düşeriz buradan ya, bunu kıralım. Gerek yok. Şöyle kırdık arkadaşlar. Sonra ne var? Oltamız var. Çimen var. Çimeni ekebilir miyiz? Ekemeyiz. Toprağımız yok. Toprak önemli arkadaşlar. Ha bak böyle şeyleri durdurabiliyorum. Ha at var. At çık, at çık, gel buraya. Olta atalım. Gel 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 gel. Atçıyı çekiyoruz arkadaşlar ya. Allah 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 gelmiyor. Neyse bırakalım ya, gitsin. Burada başka ne var? Bakalım. Oo bir sürü şey almışız ya. Yetişemiyoruz arkadaşlar Allah. Şöyle koyalım şunu da. Oluruz, boğulacağız Allah. Şöyle şunu da koydum. Başka ne var? Beyaz beton. Bunu da koyalım. Şuraya koyduk. Su yosun bloğu. Aha elmas. Elmas buldum arkadaşlar Allah. Çok yakışıklı oldum yine ya. Lan bu yakışıklılık nereden geliyor öyle? Steve'den geliyor arkadaşlar. Ben bir Steve'yim. Steve. Şöyle orman ağacı geldi. Kömür. Allah Allah. Çok karışık şeyler geliyor ya. Alamıyorum. Niye atalım? Kovası var. Bunları koyalım ya. Mavi buz. Şöyle koydum. Bunu da koyalım. Bu neymiş? Çok değişik şeyler var. Sonra ne varmış? Şöyle çıkalım. Allah Allah. Ne vurdu la bana? Bu ne lan? Lan ok atıyor biri. Lan ok atıyor. Lan gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Yürü. Sana arkadaşlarım mızrak attı ya. La atma lan. Adama bak, bize mızrak atıyor ya. Sen kimsin oğlum, mızrak atıyor. Şunları koyalım. Aha altın at zırhı. Atım yok ki.
Gerek yok gerek. Şöyle şunları koyduk. Odun kömürü bulduk. Bunu da buraya atalım ya. Ulan bir sürü şey geliyor. 4 tane blok alalım. Buraya koyalım. Şu yanları da genişletelim arkadaşlar. Buraları genişletmek lazım şöyle. 3. Allah, bunu da yanlış koyduk. Şurayı kapatmamız lazım ya. Bir sürü açık yer var. Buraya kapanması lazım. Kapandı. Şimdi ne var? Blok var burada. Şu bloğu koyalım şuraya. Şunu da kıralım ya. Vallahi çok yanlış koyuyoruz blokları. Şöyle aldık hemen bloğumuzu. Koydum. Bu ne lan? Anam, kaplumbağa, kaplumbağa gel buraya, gel buraya. Kaplumbağacık gel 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 gel. Aha, yüzüyor arkadaşlar. Tam yüzsün ya. Ya öyle aldım. Başka ne var? Sular var, taş var. Şu taşı koyalım. Bura ne? Buradan koymayalım. Şuraya koyalım. Allah, çok karışık ya. Bu neymiş? Bunu da koyalım. Rengarenk oldu. Bu ne? Bal pedeği. Yeriz ya, ne olacak? Şöyle başka ne var? Şu gün ışığı. Güneş enerjisi mi bu? Algılayıcıymış. Bir şey yaramıyor bu da. Kapı varmış. Kapıyı da buraya koyacağım arkadaşlar. Niye? Niye sorun? Ben de bilmiyorum valla. Bunları alalım. Şöyle başka basamak. Bu ne? Havai fişek. Atabiliyoruz mu? Atamıyoruz lan. Allah attık lan. Bu da bir şey yaramıyor. Tahta kılıç. Bunları da koymayalım. Başka ne yapalım? Bunu koyalım. Aha, örümcek. Lan örümcek. Örümcek. Yürü lan. Yürü. Oğlum vurma lan. Allah Allah. Ne vuruyorsun? Aa, cam. Dur lan dur. Yürü. Allah Allah, bize vuruyor. Mantar var burada. Mantar mı burada? Zehirlidir şimdi, boş verin arkadaşlar bunu ya, ne yapacağım? Ne alalım? Şunu koyalım şuraya. Valla çok geniş yapmak lazım buraları. Daracık yerde ne yapalım yani? Şurayı şöyle koydum. Bu var. Bunu da koyalım. Koyduk. Cam var. Camı buraya koyacağım. Görünsün arkadaşlar. Güneş gelsin. Böyle dur. Bu neymiş? Allah, bir sürü şey var ya. Bu neymiş? Bunu atalım ya. Böyle alalım. Başka ne varmış? Bunu böyle yapalım. Bunu atalım. Çok gereksiz şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle başka ne var? Bu neymiş? Maden fırını mı? Fırını buraya koyalım ya. Kömürü koyalım. Bu neymiş? Havai fişek yıldız. Çimenler var. Kova var. Başka da bir şey yok. Bu meşe yaprağı varmış. Yere koyalım ya. Başka ne var burada? Burada bir sürü şey var. Ladin tahta. Bunu da buraya koyalım. Allah, burada yüz yüz. Bakayım. Çarpık çit. Nereye koyalım ya? Şunun üstünde kalsın şöyle. Dur. Allah. Oo. Plezman duvarı. Duvara gerek yok, böyle dursun. Elmas bot. Aha. Yine elmas sandık arkadaşlar vallahi ya. Bunları satarım, zengin olurum. Vallahi zengin olmak istiyorum ya. Para yok arkadaşlar, para para. Böyle koydum. Bu neymiş? Duvar. Kalkan var burada. Sonra ne var burada? Küreğimiz var. Vallahi güzel bir şey yok. Yine maden fırını gelmiş. Bunu da böyle yanına koyalım. Şöyle. Heh, güzel durdu vallahi iki tane maden. Aha, zombi. Yürü la, yürü la. Zombiye bak. Kılıcım yok mu benim? Kılıcım kılıcım. Gel buraya gel. Ha, gel gel. Gel lan gel lan gel. Atayım şöyle. Ah be, tutamadık ya. Gitsin hadi. Öyle başka ne var burada? Vallahi yine dolu ya. Dürbün var. Dürbün ne yapıyoruz ya? Bakabiliyoruz mu?
Şöyle bakalım. Aha bakabiliyoruz valla ya. Çok net gösteriyor ha. Ne böyle? O bir sürü şey geçiyor. Kağıt ne? Sancak deseni at. Öyle bitki git. Basınç plakası git. Demir de atayım ya gerek. Bunu da at. Bunu şöyle koyalım. Valla burada yürüyebiliyor muyum? Yürüyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Allah Allah düşüyorum. Cam. Camı da koyacağım şuraya arkadaşlar. Göreceğim. Öyle yeri görüyorum. Bunu da buraya koyalım. Kızıl düğme. Gerek yok. Meşe fidanı. Toprağımız var. Toprak yok. Şurada. Ah şurada var. Allah dikelim ya. Baruta gerek yok. Bunu da gerek yok. Ha bu olabilir. Şuraya koyalım. Düğmeye de gerek yok. Bu neymiş la böyle? Bir de koyalım şuraya. Heh koyduk. Valla Mahmut mu geldi? Aha Mahmut geldi arkadaşlar. Bakın Mahmut. Lan yürü lan Mahmut. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel ya bir çay kahve içelim şöyle.
Hani bırak la beni, ben gideceğim.
Lan tamam lan tamam bırakayım Mahmut ya. Allah yürü git. Heh. Aa, nota bloğu varmış. Buraya koyalım. Aha bu ne lan? Bu ne lan? Yürü lan. Allah Allah. Gelmiş kaplumbağa burada duruyor ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Allah. Video çekmek istiyorum. Siz video like atarsanız ve abone olursanız ben video çekerim arkadaşlar. Yani bir takibi şey görmeyin arkadaşlar yani. Halı falan geliyor. Şunlara bakalım. Sarı boyalı cam. Ha yeri göreceğim yine. Şöyle valla of şu okyanusa bak ya. Aa yine bir şey. Gece oluyor arkadaşlar gece. Allah'tan meşale varmış burada.
Ne diyor o zaman dur. Şunu şöyle yapacağız. Elimizden geldiğince fakir bir tane yapıyoruz işte.
Seninki güvensiz ev olacak. Benim çok güzel bir güvenli evim olacak. Çünkü sen fakirsin.
Ey, ben zenginim normalde.
<laughs> Normalde zenginsin ama şimdi fakirsin. Bir tane toprak.
Yo, ben hep zenginim.
Sen nasıl zengin oldun elmas adam ya? Ben fakire kaldım hep ya.
Ben elmas üretebiliyorum.
Ben senin bir gün kolunu satacağım ama.
Herkes bunu diyor ama bak sattırmıyorum kardeşim. Kol benim kolum ya. Salın benim kolumu.
Ya Ninja bebek de satacaktı senin kolunu.
Benim kolumu kimse satamaz benden başka.
Şöyle. Aa, lav koymuş kenarlarına. Şöyle lav koyalım.
Ben niye ben seni duyuyorum ha.
<laughs> Ya sen nerede duyacaksın ya? Senin kulakların duymuyor. Ben bir şey demedim ki. Kendi kendime konuşuyorum.
Ya ya.
Şarkı söyle. Ne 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 ne. <laughs> Şöyle lavımızı alalım.
<laughs> Tamamdır.
Şöyle.
Şimdi şunları da şöyle koyacağız. Tamam.
Allah kendimi yakıyorum.
<laughs> Öl.
Ya niye gülüyorsun elmas adam ya?
Hak ediyorsun.
Ya hak etmiyorum bence.
Hak ediyorsun, hak ediyorsun.
Şöyle. Tamam. Şöyle dolduralım.
Başka ne yapsam ya?
Tamam. Şimdi şunları da şöyle koyalım.
Bakalım nasıl yapıyor.
Tamam. Tamam.
Oo, çitlere bakın. Ama bu çitler kırılır ya.
Lan ne yapıyorsun burada?
Ben bir şey yapmıyorum ki. <laughs>
Yandan git git.
Ben bir şey yapmadım ki.
Bekle sen girme diye dur, ben ne yapacağım şimdi dur. Tamamdır. Şimdi şunu da şöyle koyalım kolumuzu. Tamam.
Şöyle içelim. Tamam.
Niye konuşmuyorsun?
Ya niye konuşayım ki? Bakalım. Fırlatıcı mı koymuş? Fırlatıcıla alalım. Tamam. Nereye koymuş?
Ne oluyor ya?
Buraya koymuş.
Birisi var sanki ya benim şeyimde.
Ha, sinek uçuyor, sinek.
Sinek mi uçuyor?
Ha, öldürmen lazım.
Öldüreceğim birazdan.
Sen sinek avcı mısın?
Yok, ben elmas adamım.
Ha. Şöyle.
Tamam.
Koydum.
Elimizden geldiğince fakir şeylerden yapıyoruz işte yani.
Allah, benim evim çok güzel oluyor. Seninkini geçecek. Yorumlarda zaten arkadaşlar belli edecek.
Nasıl belli edecek?
Yorumlara yazacaklar. Diğer videoda da okuyacağım ben yorumları.
He, ben çok güzel bir şey yapıyorum fırlatıcılarımın içine.
Ha, yap yap.
Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben diken koyuyorum.
Diken mi koyuyorsun?
Evet. Şöyle.
Ben de koydum diken, benden mi çalıyorsun yoksa?
Yok, benim dikenlerim böyle elmastan.
Tamamdır. Bak bak evimin önüne gel, evimin önüne.
Öyle. Ya niye gelin ki?
Bak. Ne yaptım ben?
Bakalım.
Bir dakika.
Aa, lav koymuş.
Şimdi şunları da.
Hemen çalmalıyım şöyle.
Ya çalma çalma git.
Ya ben çalmıyorum ki, sen benden mi çalıyorsun yani?
Ya sen benden çalıyorsun git.
Ya ben senden niye çalayım ki? Sen fakirsin çünkü. <laughs> Arkadaşlar fark ediyor.
Bunlar çalma mı?
Şöyle. Tamam, yanlarını hemen yapalım hızlı hızlı.
Kaç dakikamız kaldı?
Ya topraktan ev mi yapıyor? Daha var var zamanımız. Ben sana haber edeceğim.
Şimdi gidelim. TNT koyalım.
TNT mi? Sen fakirsin, TNT'yi nereden buldun?
He.
Senin evinin önünde buldum.
Benim evimin önünde mi? Aa, ne yapıyor?
<laughs> Şaka yaptım şaka. <laughs>
Arkadaşlar benim evimi patlatacak ya. Elmas adam bakın sen.
Böyle korkak durursun işte.
Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle TNT yazalım. Buraya yazalım. Tamam.
Bak evime bir şey yaparsan ben de senin evine bir şey yaparım.
Yok ya, yapmayacağım.
Aha gördüm. Birisi TNT koyuyor.
Aa, kırdı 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 kırdı. Şuraya koyalım. Aa, çok hızlı bu ya. Arkadaşlar TNT'yi patlatamadım. Allah Allah. O zaman ben de buradan koyarım. Tamam yapmayalım. O da benim evimi patlatır arkadaşlar. Şöyle. Lan lan lan. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu? Evini patlattım. <laughs>
Evimi patlattı.
Git evimin aynısını yapma. Git elmastan bir tane ev yap hadi.
Yok ya, ben bundan yapacağım ama.
Ay sen zengin yapıyorsun.
<laughs> Şöyle kapatalım. Tamam, biz biraz farklılaştıralım arkadaşlar. Elmas adam yoksa beni öldürecek. Çok kızdı elmas adam.
<laughs>
Şöyle koyalım. Tamam, ben de elmas duvarlardan yapacağım. Güçlü olsun çünkü. Şöyle. Tamam.
Tamamdır. Şimdi bunları da koyacağız. Bunları da koyacağız. Bizim Fasfakir.
Efendim.
Gelsene.
Geleyim ya hemen şöyle.
Gel bir. Gel gel. Neredesin?
Evine geldim, evine.
Bak bak gel gel buradayım bak gel gel gel.
Ha, gördüm gördüm.
Şimdi şu kapıdan içeriye yavaşça gir, tamam mı?
Tamam gireyim. Lay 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 lay. Allah! Ha, ölmedi ki.
<laughs> Hadi git.
Arkadaşlar beni trollemeye çalışıyor ya. Ben onu trolleyecektim.
<laughs> Arkadaşlar Fasfakir'i trollüyor.
Ama ben onu trolleyeceğim. <laughs> Aklımda güzel bir plan var.
Şuradan bir sürü.
Hemen şöyle kıralım. Ya benim elmastan patlatamazsın.
Elimde bana. Emin misin?
Ya şimdi ben iki tane yapacağım. Katman kayasından da yaparım. Ondan sapasağlam olur evim. Sapasağlam.
Tamam. Anam anam anam, TNT koyuyor arkadaşlar.
Kim TNT koyuyor?
Birisi koyuyor ama kim bilmiyorum. Kesin elmas adam ya.
Ben koymuyorum. Ya ben koymuyorum. Mahmutlar koymuştur ya.
Ya Mahmut yok ki.
Nasıl Mahmut yok?
Mahmutlar yok bu köyde.
Nasıl Mahmutlar yok ya?
Dedim gelmeyin dedim. Onlar da tamam ben gelmem dedi Mahmut. Mahmut'u istiyordum buraya ama gelmiyor ya. Ne yapalım? Diğer köyde onlar. Bir gün uzaya göndereceğim Mahmutları. Orada bir keşif yapsınlar. Aha, bu kim lan?
Selam.
Aleykümselam, aleykümselam. Sen ne arıyorsun burada?
Ben şu köyden geliyorum.
Ha, niye geliyorsun bizim buraya?
Burada elmas adam varmış. Nerede?
Ha, Elmas Hanım burada. Gel bunu götür ya. Bu çok kötü bir map yapıyor ya. Baksana şuna.
Tamam, ben köye gidiyorum, sonra geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar bu kim ya böyle geldi? Tanımıyorum etmiyorum. Mahmut'a da benzemiyor. Allah Allah. Elmas adam nerelerde ki? Aha burada.
Merhaba.
Elmas adam seni biri sordu.
Kim sordu ya?
Ne bileyim, Mahmut'a benzemeyen bir tane insan.
Mahmut'a benzemeyen bir tane insan mı?
Evet, ben de tanımıyorum dedim.
Tanımıyor mu dedin?
Evet, sen ne yapıyorsun burada? Aa, TNT atacak havadan.
Ah be!
<laughs>
Oh, koyamadım ya.
Koyamazsın. Çünkü katman kayası var. Şöyle.
Emin misin?
Koyamazsın ki. <laughs> Katman kayası patlamaz.
Bak, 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 bak.
Tamam, patlat hadi onu. Bak.
<laughs> Ana.
Bak hiçbir şey olmadı.
Niye patlamadı bu?
<laughs> Katman kayası var çünkü. Elmas dayanıksız.
Ben de buraya koyarım.
Tamam, orada da katman kayası var.
Ama elmaslar patlıyor.
Tamam, elmaslar patlasın. Daha çok sağlamlaştırayım. Şöyle.
Neyse benim evim bitmek üzere. Seninki bitmek üzere mi?
Ya benim evim valla, ben seni trollemekten yapamadım.
Ben seni trollüyorum. Sen ben değil de neyse.
Ha, ben seni trolledim zaten. <laughs> Zaten katman kayası var. Şöyle.
Tamam benim evim bitti.
Bitti mi? Benim bitmedi. Gel bana yardım et o zaman.
Yok.
Niye?
Ben niye sana yardım ediyorum ya?
Elmasları kıralım. Zaten tavan yapayım. Benim kılıçla silah koydum mu ben zaten güçlü olacağım. Hiç gerek yok. Zaten güçlüyüm. Şöyle tavanını da kapatalım.
Benim evim bitti, ben seni bekliyorum.
Tamam elmas adam, ben de bitiriyorum.
Hadi hızlı ol biraz ya.
Ya tamam ya, niye kızıyorsun ki? Evet, çok güzel bir model verdim. Tamam, kapıyı da kapı koyalım.
Hadi son 10 saniye. 9, 8, 7,
Niye saniye sayıyorsun ya? Allah Allah.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
4. Kapı koyamadım.
Bitti bitti bitti. Bırak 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 bırak.
Ya hayır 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 hayır.
Hayır bırak. Bırak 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 bırak.
Tamam.
Tamam.
Bıraktım bıraktım, tamam. Nasıl olmuş?
Hadi benimkin. Güzel olmuş. Benimkine bak gel. Bak burada bir tane sistem var.
Bakalım, tamam.
Bak geç buraya dur. Bak burada dur.
Tamam, şöyle durayım. Ne olacak ki? Hava mı üfleyeceksin?
Bak şimdi geliyor.
Anam. Bir şey olmuyor ki.
Çünkü yaratıcı moddasın, o yüzden olmaz.
Allah Allah. Alev atıyor arkadaşlar, bizi yakacak.
Sonra bak bence fakir şeylerle böyle.
İçine bakalım. Yani fakir hiçbir şey yok bu evde ya. Böyle mi olur arkadaş? Allah! Arkadaşlar tuzak yapmış.
Gördün mü? Tuzak vardı. <laughs> Seninkine bakalım.
Bakalım. Arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz zaten bunu. Elmas adamın evini. Bence benimki daha güzel oldu. Benim iç dekorasyonum yok zaten.
Bak. Bu
Benim katman kayasından.
kötü olmuş.
Ya nasıl kötü olmuş elmas adam ya. Çok güzel bence, baksana.
Ben hiç beğenmedim. Ben köye kaçıyorum. Görüşürüz.
Ya niye kaçıyorsun elmas adam, gel buraya.
Ben gidiyorum.
Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.